Dur gelen bakayım abi şeylerine.
Ne var diyor?
Ne yapacaksın?
Hayır, şey yapacağım.
Çekeceğim.
Çekeceğim ha, böyle işte.
Ne var diyor?
Aslan.
Elinle yakala gel.
Isırmasın sizi.
Abi ben senin videolara bakmıyor musun?
Aslan balığı.
Aslan balığı, ben de dünyanın aslan balığını vuruyorum ya. Sen baksana benim Instagram. Sizde Instagram yok mu?
Önder abimiz de geldi, grubun teknik heyeti, sağlık ekibi.
Abi ben aslan balığı
18 Şubat 2024 Pazar bugün.
Benim rekorum 2 saat
Rotasızlar.
10.30 Deniz harika, muazzam sıcacık bir su var.
2 saatte.
Bizim Finike'nin altın çocukları Rotasızlar grubu muhteşem, muhteşem bir grubumuz var. Muhteşem insanlar. Denizden Çağırlı'yı fethettiler. Öteki koy neydi oranın ismi? Gökliman'ı fethettiler. Ve deniz muhteşem, Finike muhteşem. Harika grubumuzun abilerimiz muhteşem. Harika bir gün. Her şey mükemmel.
Andrea Doria'yı beklediler, geldiler, kahvaltı yaptılar Andrea Doria ile birlikte.
Aynen. Aynen. Harika, gerçekten muhteşem, muhteşem.
Sağ ol abi, teşekkürler.
Herkese selamlar.
Harikasınız.